Hangi açılıyor? Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Açık, rüzgarlı bir geceden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı geceler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin 27 Aralık 2021 Pazartesi gecesini gösterdiği lahzada yepyeni bir hancıyla da yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Videoları izledikten sonra bölümlerin altına yorum yapmayı, like atmayı ve etrafınıza da bölümleri paylaşmayı unutmazsanız bendenizi fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Önce bu programa her daim desteklerini veren Kanmak Makine'nin videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makine 0212 519 53 89. Özel üretim Perçin Çakma Makinesi. Sizler için kaliteyi üretiyoruz. Adımız Kanmak, prensibimiz asla durmamak. Bir dünya markası. 10 yıl yedek parça temini, %100 yerli üretim. www.kanmak.com.tr. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. 23 Cemazilevvel 1443, bu ayı da hızla tüketmiş durumdayız inşallah. Bu sabah yani pazartesi sabahı Allah nasip ederse aracımızın muayenesinin tekrarı olacak inşallah. Sizlerden de dua bekliyoruz. Aracımız takılmadan geçer diye ümit ediyorum inşallah. Bu yüzden programı biraz kısa tutmak istiyorum. Hemen dilerseniz bölümümüze yani Hancı'nın Bohçası'na geçiş yapalım.
Hancı'nın bohçasında.
Hancı'nın Bohçası 164. bölümde bugün Allah nasip ederse sevgili Peygamberimizin dünyaya teşriflerinin 19. bölümüyle inşallah huzurlarınızda olacağım. Şimdiden sürçülisan edersek affola diyelim. En son kaldığımız yer Veheb'in Hazreti Abdullah'ı takip etmesiydi ve takip ederken de Hazreti Abdullah'a Allah tarafından gelen bir mucize vardı. Veheb de bu mucizeye şahitlik etmişti. Burada kalmıştık. Dilerseniz hikayemize kaldığımız yerden devam edelim. O sırada Abdülmuttalip en yakın akrabasıyla oturmuş Veheb'in kızı Amine'yi acaba yolda mı istesek diye konuşuyorlardı. Birden Abdülmuttalip'in adamları gelerek "Ey Abdülmuttalip, Medine başbuğu hakimi Veheb geldi. Sizinle görüşmek istiyor" dediler. Hazreti Abdülmuttalip de onu karşılayıp evine buyur eder. Veheb, "Ey Abdülmuttalip" dedi. "Benim senden büyük bir dileğim var. Yanınızdaki bunca şereflilerin önünde onu kabul buyurunuz.
Abdülmuttalip baş üstüne der. Her ne dilerseniz buyurun, söyleyin. Veheb, hepiniz biliyorsunuz ki kızım Amine iffet ve temizlikte bu zamanın kız ve kadınlarının hepsinden en hayırlısıdır. Bu sebeple nice emir ve melik onunla evlenmek istediler. Ama hiçbirine vermedim. Lakin sizden dileğim şudur. Ey Abdülmuttalip, kızım Amine'yi oğlun Abdullah'a cariyeliğe verdim. Bu kadar ileri gelen kavmin içinde kabul buyur. Nikah ve düğünleriyle beni mesrur eyle der. Hazreti Abdülmuttalip de bu dileği kabul eder. O saat nikah kıyılır ve iki genç evlendirilir. İki taraf birbirlerini tebrik etti, ziyafetler verildi. Amine Medine'den getirilip Recepül Ferd'in ilk cuma gecesi iki genç gerdeğe girdiler. Onun için bu geceye Regaib gecesi denildi. Burada parantez açalım. Şu an günümüzde kandillerin hepsi olmasa da bir kısmını inkar edenler var. Bunlar uydurma diyenler var. İşte hikayemizin burası da onlara hediyemiz olsun inşallah. Bütün mübarek gecelerin anlam ve önemi bizim için fazlasıyla büyüktür. Biz kabul ediyoruz Allah'ın izniyle. Regaib, Miraç, Berat, Kadir Gecesi, bunlar dört önemli gece. Ondan sonraki süreçte iki bayramımız var ve onun neharında da Hicri yılbaşı gecemiz oluyor. Bir de sevgili Peygamberimizin doğumunu kutladığımız Mevlid gecemiz var. Toplam 8 geceyi her yıl idrak ediyoruz inşallah. Burada 3 nokta koyalım. Gelecek bölümde Allah nasip ederse hikayemize kaldığımız yerden devam ederiz.
Hancı'nın bohçasında.
Şimdi sırada Enes'in köşesi var.
Ben Enes Mahir Dikmen. Size yine güzel bir hadis-i şerif paylaşacağım. Sadakanın en faziletlisi iki kişinin arasını bulmaktır.
Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Kapanış sözleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan Yüce Allah'a emanet olun.
Hancı verdi.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Han kapısı kapanıyor.